Audio Jungle.
Sayın izleyiciler, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Her Şey Sıfırdan Sirius serimizin otuz üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüme giriş yaparken sizlere üç aylık serüvende ne yaptığımızı böyle ufak ufak fotoğraflarla göstermek istedim. Ben keyif aldım hazırlarken, umarım siz de izlerken şöyle bir vay be lan neler neler yaptık demişsinizdir. Bunu size geçirebilmişimdir. Şimdi yeni bölüme başlarken sizlere açıklayacağım bir konu var. Ben yaklaşık iki üç gün önce canlı yayında Raptor Rap artı on bastım bu karakterle. Ama o bastığımız Rap artı on Raptor bizlere ait değildi. Bunu açıklamam gerekiyor sizlere. Bu da nasıl oldu? Ben canlı yayındayken Chat'e bir teklifte bulundum. Ne dedim? Abim alım satım yaptığı için elinde sekiz Raptor vardı. Dedim ki chat'e, beyler abimde Raptor sekiz var. Gelin bunu alın. üç ortak girin chat'te, yani kim alırsa kim ortak girerse. Bunu rap'ten yürüyelim. Yani adınıza basayım ben. Etkinlik olsun canlı yayında, tamamen böyle bir şey düşündüm. Ve üç ortak çıktı. Aldılar Raptor sekizi altı buçuk G B'ye. Ondan sonra ilk dedim ki hedef Rap sekiz olsun. Rap sekizden sonra üç ortak oturursunuz masaya. Dersiniz ki satalım kardeşim veya devam edelim yürü Rap on bire kadar vesaire. Karar verirsiniz diye bir konuşma oldu. Neyse ben Raptor'u basmaya başladım. Rap altı oldu, Rap yedi oldu, Rap sekiz oldu ve toplandılar. Bir kişi geri çekilme kararı aldı ve iki kişi o bir kişinin parasını verdi. Hesaplayıp anlaştılar, o bir kişiyi aradan çıkarttılar. Yani Rap sekiz Raptor iki kişiye kalmış oldu ve devam kararı çıktı. Raptor Rap dokuz oldu, on oldu, on bire dedik ki düşünün yine, yani on bire atalım mı yoksa böyle satacak mısınız? Arkadaşlarımız düşündüler, dediler ki tamam bence duralım, hani iki iki buçuk G B verip buralara gelmek gerçekten güzel kar, güzel bir olaydı. Onlar da çok daha fazla riske girmek istemediler ve Raptor'u Rap on bir şekilde e, durdurduk. Orada kaldık. Yayını kapattık o gün. Hani fiyat araştırması yaptık. Ondan sonra ben WhatsApp'tan grup açtım. O iki arkadaşımızı aldım. Dedim ki item sizin. Karar verin ne yapmak isterseniz. Hani fiyatı bu bu aralığında siz de araştırın gibisinden. Neyse o iki ortaktan birisi Raptor almaya karar verdi. Ve o arkadaşımız Raptor'u aldı. on bire bastı mı sattı mı hiçbir bilgim yok. Olay tamamen böyle olmuştur. Sizlerin de bilgisi olsun. Şimdi bizler için de yeni bir serüven başlıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Farm atacağız tabii ki atacağız. Artık farm atacağız. D C Premium aldık. P K da atacağız. Ama içimde bir korku var. Yok değil. Çünkü şu anda C Z aşırı kalabalık. Yasaklardan kaynaklı. Bakayım bu kalabalıkta ne yapabileceğim. Klan arıyorum. Güzel bir klana girmek istiyorum. Hayırlısı artık bir C Z çıkalım. Önceliğim P K atmak. Geçeceğim bir P K parti bakacağım. Hatta bulursam bir klan da gireyim. Güzel bir klana da gireyim. P K atarak bölüme başlayalım.
Eliniz bende hazır. Gel bende. Varıyorlar. Çabuk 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 çabuk. At desin ben de gel. Bekliyorum hadi. Seri bir şekilde. Kes şu price hemen. Mage mi lan o? Nereye çarptın o? Kanka mage'leri iki. bir tor attım.
Al.
Patla oraya. Patla patla patla. Aldım oku toplu.
Aldım.
Kaldırdım. Ça- seni kaldırdım.
Tamam, teknolojini aldım.
N P'ler. Ee, Bilidin Price'ı girsene. Bilidin Price. Torlu. Kes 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 kes. Hemen mage'ine doğru. Burada gördün solda mage'i çekmeye çalışıyor. Full. Full full full. Devam ediyorsun mage'in. Kes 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 kes. Kes onu.
Oğlum slide mı attı lan o?
Kes hemen Vurksen'i kes. Vurksen'i kes. Devam et Torlu. Melafıza yürü. Melafız süperli.
Tamam, alacağım beyler de. Gerideyim.
Bir tur geri gelin siz arkadaşlar. Bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Şimdi Bilidin Price sür karaya çabuk A F K. Ben de gel. Ben de gel. Fullledim full. Geldi lan. Şimdi geldi. Öldür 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 öldür. Devam et. Tor attım oldum başına patla yere. Devam et kes. Kes onu da karşıya geçmesin. Tor attım. Kes kanka orayı. Patla patla. Aldım. Devam et.
Z'den oyna kanka. Bildim, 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 bildim. Aldım on K'nı. Aldım toplu on K'yla. Kanka Warrior var içinizde. Bildim vur. Full. Fearless Warrior. Devam et. Kanka içinizde Warrior var. Bildim kesene. Billy full.
Çok üzücü.
Billy full. Kes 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 kes. Aldım toplu on K'yı ben. Devam et. Z'den oyna. Aynı isme dal. Birliği kes.
Çavuşlar hazır. Torlu. Sondaki Priest'e dönersin. Parazit Torlu. Diğer Priest. Süperli. Malis'le. Tamam. Bırak önüne koşsana. Koş önüne. Koş koş koş. Pasatı hazır deser. Ol. Torlu vur yere bir. Z'den devam. En sağdaki parlamenter var bak. Tamam bırak onu devam et. Süs. Parti başkanı var. Bravo. iki yedi. Quest'e koşalım. S V'si yok şu Sidious'un. Malis'le. Diğer Warrior'da süperle.
Kalmadı henüz.
Yo, bravo. Şurada süper Malis'le. Malis'le birlikte koş.
Bana kalsa herkese vuralım. İttifak.
otuz sekiz tane taş var abi.
Tamam otuz kaldırıyorum. Sollu koşsanıza. Körüm ben devam.
D C'ni aldım.
Hazır. Torlu sol.
Kafını attım sen de hel.
Okey.
Uf, şurası çok iyi.
Billy Malis'le. Devam. Okçu.
Tinerci vur.
Billy full. Haydi. Hazır. Sollu. Birlediğime doğru. Torlu. Anasını satayım atamıyorum. Torlu torlu kes. Arkandaki Priest'e dön. Birliği hazır.
Aldım üstüne.
Parazit. Torlu. Okçular falan var. Oyna abi.
Yukarıdan geliyorlar yukarıdan.
Gördüm kanka. Geldim. Onu aldım ben. Z'den oynasana. Oyna. Torlu için. Warrior falan var bak. Bildiğim. Şunu da canı çok az.
Maalesef.
Vur la. Vur la. Billi. Mage'ye tekle.
Çok iyi.
Koş koş koş. Koş kanka. Asiktir yavaşladım ya.
Belki yani.
Direkt ezikleri alırdım.
Varıyor bana atar, varıyor bana destek atar.
Torlu.
Burak sağdaki pres malisi.
On alıyorum üç iki bir gel gel kafama gel.
Bıraktım.
Erdiven desket ol. Bilediğim hazır. Bilediğime patla. Bilediğim Nice'ye vur. Nice'ye vur Sofi. Ben, bana tekrarlasın. Hazırlan. Kafamda oyun Allah dostu. Kafana doğru torment attım. Varıyor Rico bastıktan sonra hazırlan.
Bir on aldım.
Bilediğimi tut. Bilediğim hazır.
Bir on aldım.
Debeli. Bildiği bırakma. Malisi en solda kalan Deyat Angel. Ölüm meleği demek Türkçe'de.
dokuz yüz altmış aldım.
Vur ona. Vur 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 vur. Patla patla ben de vurdum. Ben de vurdum. Çok güzel.
Atma atma.
Tamam, bilediğim Lady Aquaro. Aquaro Malisi. Geliyorum. Lady Aquaro'ya vur. Lady Aquaro Mage. Süper Malis. Bir, bir tur orada seksen aç bence bak. Aç şu güzel sekseni.
Kapalı seksen kanka seksen.
Tamam aldım seni aldım aldım Arif aldım aldım seni aldım.
Aldım ya tam.
İçimdeki okçular desket ol Erdiven.
Okçular var. Aldım o.
Erdiven içinden çıkma. İçinde üç tane okçu var.
Kür aldım.
Bak bak bak. Hazır hazır hazır. Tor attım tor attım. Bas Eko Eko bas Eko bastıktan sonra hazırlan. Bilediğim Arif bilediğim Arif Malisi.
Bir daha bir kür aldım. dokuz yüz altmış aldım.
Aldım, aldım bir toplan. Toplan aldıktan sonra en sağda kalan M R S destan hazırlan. Bilediğim üç, bilediğim iki, bilediğim dört, D B'li birli.
Şimdi açtım seksen.
Bir D B'li Allah olsun seksen sekseni hazır.
Şimdi seksen açtım.
Destana patla patla.
Bir aldım o.
Kaosen diye okçu var. Kaosen okçuya da vur vur vur. D B'li o. Hazır kafana doğru torment atıyorum. üç, iki, bir içime doğru torment attım. Eko da basabilirsin. Ondan sonra bilediğim bilediğim masası patla.
Bir kür aldım.
Malisi o patla patla patla. Aferin Arif. Bilediğim aman yavrum aslanım benim var. Tutamazsam bücür var. Z'den vur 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 vur. Destana vur destana vur.
Destan Malisli.
Frozen'a patla.
Hocam tut.
D B'li Allah dostu Frozen. Frozen Malisi. Exotic hayvan çık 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 çık.
Bir on alıyorum Arif Elme.
Tor attım ona, tor attım.
Nasıl ölmüyor ya?
Bilye patla, bilye patla, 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 patla.
Sergio.
Şu var abi, Kuravas Porutu'ya. Karşıya kalan Malisli.
Her devrene tek onlu verdim.
Kar, solda bilediğim hazır. Watch Quality, Watch Quality. Aferin Can, aferin Can.
Aldım bir kür.
Aferin mübarek. Hazır Pafta diye, Pafta diye oyna, Pafta diye oyna. Torment attım kafasına Pafta diyenin.
Bir on aldım.
Atamadım, atamadım, özür dilerim. Şimdi Torment düştü bir tür. E, sap, sap attım, sap attım, sap attım.
Bir kür aldım.
Saptan sonra hazırlan bilediğim hazır diyebilir. Bak solda kalan bir Pires kardeş var. Ayağım Scorpion.
Bir on alıyorum.
Scorpion'a vur.
Aldım o.
Scorpion akrep demek. Scorpion'a vur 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 vur. Çok güzel. En solda kalan bir hazır.
Kür aldım.
Hazır hazır hazır. Bek, Beken, Beken bayıyor. Malisi Malisi patla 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 patla. Pafta diye hazır Arif.
Geliyor, onlar geliyor yani.
üç iki Pafta diye hazır. Çeksene üstüne Malis'te. İçine çekebiliyor musun?
Çek, uzak kaldı.
Tamam tor attım Pafta diye Pafta diye torlu.
Aldım kürünü.
Çek kır. Kır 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 Pafta diye kır.
Bir on alıyorum.
Kır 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 kır. Çok güzel.
Git.
Hazır Aspen Aspen.
Şimdi açtım Malisli attı.
D B'li Aspen.
Malisli.
Tor attım Allah dostu. Eko bassana içine bir tur orada. Allah dostu. Erdiven. Gel gel ileri doğru gel. İleride bak dokuz D S'li pres var. Bilediğim.
Mage atladı.
Zangeros, Zangeros attı.
Aldım kürünü.
Zangeros'a patla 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 patla.
Bir on aldım ben.
Ben de vuruyorum, ben de vuruyorum. R'ye vurdum, R'ye. Ulan ne combo yapıyorum be. Malisi Malisi. Patla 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 patla.
Gel gel gel. Suya doğru dibin.
Tamam. Hazır bilediğim oyna, bilediğim oyna.
Bir on aldım ben.
Evet.
Birliği bırakma, birliği bırakma.
Kür aldım.
Torment'i var, Torment'i var. Oyna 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 oyna.
Erdeviren aldım kürünü.
Devil var, Devil, Devil Red Mania.
Tekli onu da veriyor.
Malisi o Arif. Malisi Allah dostu. Egzotik sende olsun o.
Arif'in tekli kürünü alamıyorum.
Abi bir sabır piyasa var.
Çok güzel.
Bilediğim hazır Mount beş bin T R.
Yok bende bir şey yok. Evet.
Patla ona, öndekine vur. Bak şurada bileceğim pres olsun Benzaiten'i hazır.
Verdim.
Evet.
Hazır Benzaiten. Malisli kırma hazırsa bilediğime kır tabii.
Aldım kürünü.
D B Malis. Kır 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 kır.
Bir daha bir kür aldım.
Onlarda da kurye var çünkü.
Bir on aldım.
Tor attım. Birliği bırakmayın Allah.
Ayağım kaydı. Beni çeker misiniz?
seksen açtım kanka. seksen açtım şimdi.
Kuryanı çek, kuryanı çek. Benzai'ye vur. Benzai'yi bırakma. Benzai'yi bırakma, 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 bırakma.
Bir on alacağım. Arif ölme.
Benzai'yi bırakma Allah dostu. seksene dur atlayın, seksene dur atlayın, seksene dur atlayın.
Evet. Aldım kürünü.
Aldım yon.
Bir on daha alıyorum.
Yon aldım, alamadım. Aldım, aldım, aldım. Kuryanı çek hemen.
Aldım alacağım. Aldım.
Kuryanı çek. Çok güzel. Hazır. Tor attım içinize. Bir eko bas, eko bastıktan sonra Yavuz Sultan Selim köprüsü olan D B'li.
Kür aldım. Her devrenin tekli onu aldım.
Yavuz Sultan Selim Malisi, Yavuz Sultan Selim'i bırakma.
dokuz yüz altmış aldım.
Solda gel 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 gel. Magis solda. Gel gel. Quadro'yu sal. Quadro'yu sal. Sağda kalan mister Twist.
Bir on aldım.
mister Twist'i, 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 süperli Twist'i, Malisi, Twist'i bırakma Allah dostu. Twist'i bırakma, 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 bırakma. Çok güzelsin ya.
Gitti gitti.
Hazır abi sağda biledim. Halle Küyen'e koş.
Süperli. Tutamazsan Lesson Play bir anda Z'ye at.
Aldım kürünü.
Lesson Play diye böyle. Torment atıyorum.
Bir daha bir kür aldım.
Arıyorlar. Tur attım. Bas Eko. Eko bas. Eko bas. Eko bas.
Forfan aldım tekli onunu. Forfan aldım onu.
Bir kere abi aldım onları. Çok güzel. Belediye hazır.
Kürünü de verdim.
Karon. Karona vur. Karona vur.
Bir on aldım ben de.
Atla Arif.
Aldım ben kürünü.
Bırakma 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 bırakma. Tokyo torlu torlu vur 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 artık düşsün. Haydi tek siki tek siki.
Bir daha bir kür aldım.
Solda solda solda. Tokyo hazır üç iki. Hazır hazır hazır. Tokyo D B'li Allah dostu Tokyo D B'li. Tokyo Tokyo bak dikkat et. Ters atarsan Mage'ye koşacaksın. Tokyo atla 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 atla. Tokyo bırakma. Tokyo bırakma. Bir daha Tokyo bir daha.
Aldım kürünü hariç.
Şimdi bir anda Mage biledim. Bak sola doğru attı kendini. Gözler göz solda. Bir de bir de bir de solda. Katalina'ya gör. Gör beni Allah dostu. Gör gör gör. Gör. Birliğe koş birliğe koş. Birliğe D B'li asaslar. Saldır saldır saldır.
Kırdım var.
Birliğe D B Malis. Kır, kırabiliyorsan kır teker kanka. D B Malis. Kulesi geldi.
Kırık.
Torment kır. Kır kır kır. Çok güzel. Hep beraber Tokyo arayın.
Gitti gitti gitti.
Ara Tokyo, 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 Tokyo buldun. Tokyo ara kanka.
Aldım ben.
Tokyo.
Alo, öyle gör. Ha burada hocam, burada buldum.
Gör gör.
Tekli hayvan aldım tekli onu.
Tamam gör gör. Tokyo, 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 Tokyo.
Diğer parti geldi.
Tokyo patla patla patla. Tokyo bırakma. Birliği birliği bırakma.
Yiyip git alacağım on kanı.
Birliği bırakma. Birliği bırakma.
Uzak uzaksın.
Çok güzel. Tamam tamam tamam.
Hadi be.
Bir parti daha geldi.
Kestik hepsini kanka. Tona. Tamam keseriz Allah dostu. Kadir'i aldıracağım ben. Bir tür partiyi tut, bir tür partiyi tutun. Aldım seni. Aldım, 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 aldım.
Aldım.
Solda bilediğim okçu, bilediğim okçu tut.
Bir kür aldım.
Ol desken. O, desken ol kanka. Şu birliği kafamdan al. Can ölme Allah dostu. Peygamber sözü al.
Bir kür aldım.
Aldım. On aldım, on aldım, on aldım, on aldım. Kafasına tor atıyorum. Tor attım.
Bir on alayım.
Bas Eko'yu bilediğim pres, bilediğim pres. Bilediğim pres oyna, bilediğim pres süperle. Ölme Beko. Bilediğim pres vur.
Kırık.
Bilediğim prese vurun.
Aldım aldım. Kür aldım.
Hazır, hazır, hazır. Bilediğim, bilediğime vur. Bilediğim arara vur. Bilediğim arara debeli. Bilediğim arara vur. Sabattım içine. Sabattım. Solda bak. Hazır bildiğim.
İkisi de.
Solda kalan.
Kaç.
Sonra düştüler. Lan maşallah onlar da bunlar da var ya helal olsun. Gelin böyle. Cennet yolcusu can.
Yetişmedi be.
Kırık.
Maalesef vur Allah dostu. İmanla vursanız abi ölsün ya.
Bir on aldım.
Vurun bak kuruyan vuruyor ulan canlı.
Bir kür aldım.
Garibim. Gel böyle. Abi adam geri gelin geri gelin.
Oo, zaten ağrık var ha.
Bekleyin.
Ben bir on aldım.
Tamam aldım bir on, bir on aldım. Bana bir kule lazım. Bir tur arkana al bunları. Kanka bak şu an yakalandık. Atak on, atak üç,
At toru düşerler.
D B'liyim ya.
C C'yi kuralım. C C'yi kuralım.
D B'li.
C C aldım on kanı. Hazır.
Durmadım.
Arkasına tor atıyorum. Tor attım.
Durmadım.
Bas Eko'yu Eko'yu bas. Süper Lig mi?
Aldım on. Kür aldım şimdi.
Çok güzel. Deskent ol, deskent ol. Bilediğim okçu al. Allah, Allah için, Allah için, benim için değil lütfen. İlker abi lütfen. İlker abi şunu al.
Sosa aldım tekli onu.
Lanet olasını al.
Aldım tekli onu.
Allah, çok güzel be.
Kürünü de aldım.
Harikasınız Allah dostları. Torment attım. Eko, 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 Eko.
Bir on daha aldım kanka. Aldım on.
Bilediğim hazır. Bildi, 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 bildi. Bildi bırakma.
Kür aldım.
Bildi, bildi, bildi Malisi. Bildi bırakma Allah dostu. on kan aldım.
Bir daha bir kür aldım.
Egzotik. Solda bilediğim hazır. Devil, Devil, Devil Malisi Allah dostu. Hazır mı?
Her devrenin tekli onu veriyorum.
Solda bilediğim diğer bilediğim Tiger on yedi, on yedi Malisi, on yedi Malisi aldım bir on.
Bir kür aldım.
Bir on aldıktan sonra en sağda kalan bir tane okçu bak. Bilediğim Pires hazır. Flight for
Bir kür
Arkan arkan.
İslam.
aldım.
İslam için kavga. D B'li. Fly for İslam'ı bırakma.
Bir on aldım.
İslam'ı bırakma. Aldım onu.
Devam
Aldım, onu aldım, onu aldım, onu aldım. Arif oyuna bak. Arif kalk artık.
Arif tekli onu aldım.
Tor attım, tor attım. Oradan sonra sağda kalan bilediğim Ayhan Vengance birli üç iki bir Vengance D B'li. Hazır Vengance Malisi. Vengance'yi bırakma Allah dostu. Vengance'yi bırakma bırakma. Solda bilediğim hazır bilediğim Bulut Şeftali. Şeftali'yi kes. Şeftali'yi bırakma. Şeftali'yi bırakma.
Malis'te. Malis'i şeftali.
Şeftali'yi kes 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 kes. Şeftali'yi bırakma Allah dostu. Şeftali'yi bırakma.
Geldi geldi. Diğer parti geldi.
Bırakma bırakma bırakma. Şeftali'yi kes. Şeftali'yi kes. Ölsün.
Dün akşam bayağı bir P K attık. Gerçekten çok da keyif aldım. Hele ki emek verdiğimiz bu karakterle P K atınca keyfim ikiye katlanmış oldu. Umarım sizler de bu keyfi almışsınızdır. Dün akşam yirmi beş K kadar N P kastık D C Premium'la. Eğer var Premium olsaydı kırk K'ya dayanırdı diye düşünüyorum. Ama yirmi beş K yine de güzel, kötü değil. Karakter için yorum yapacak olursam bence canavar gibi olmuş. Yani C Z'de hele ki Torment'le D B'le falan birini yakaladığı zaman hiç affı yok. Görüyorsunuz, siz de izlediniz. Yorum yapın mutlaka nasıl olmuş diye.
Karakterimizde eksik neyi var söyleyeyim size. Şu Mino artı ikinin bir tanesini Platinum Ring artı iki yapmak istiyorum ama şu anda paramız yok biliyorsunuz. Artık farmda kastıkça bur-, buraya bir tane Platinum Ring artı iki yapacağız. D R artı iki için kararsızım. Bununla alakalı yorum yapın. D R iki satalım mı? Foreign artı üç yapalım mı? Onunla alakalı bana fikirlerinizi yazın. Üstümüzdeki bu Trina'nın süresi açıldı. Bunu buya atalım öncelikle. Şöyle elli yedi M'den buya atalım. Selle buya arasında fark yok. O yüzden buya atmayı tercih ettim. Ve bunun parasıyla peri almakta hedefimiz. Ama şu anda peri almayacağım. Vazgeçtim çünkü C Z aşırı kalabalık. Hem yasaktan kaynaklı hem de Sirius kalabalık bir server olduğu için tek başımıza farm atmak çok zor. Hele ki Warrior'la farm atmak çok çok daha zor tek başımıza. Bizim atacağımız farm nasıl olur? Partili olur, Boro'da, bahçede veya klanla. Ama tek başımıza farm atmak çok zor. Ha şöyle farm atabiliriz. Günlük Drake'ye girebiliriz. Ama sekiz yüz cash verip peri almaktansa ve her gün Drake'ye girip böyle drop atmayacak. Yok bir V B attı, iki V B attı. Uğraşmaktansa hiç peri almam daha iyi diye düşünüyorum. Bunun parasıyla Valkyrie set alacağım. Valkyrie armor alabiliyoruz şöyle pazarda bakalım ne kadarmış. kırk dört M'den bu Valkyrie çekelim. Az paramız kalıyor. Bunu da katlamaya çalışırız. Eğer katlayabilirsem kafalı da çekeriz. Çekemezsek de ilerleyen zamanlarda kafalımızı almış oluruz. Paramızı nasıl katlayalım? Şöyle pazardan bir tane trial çekeyim. Artı bir olarak. Trial yazdım. Trial. Heh. En düşüğü iki buçuk M kafalıkmış. Kolluk ver hadi. Kafalık basmayalım. Kolluk basalım. Aldık bunu artı bir şeklinde. Paramızı böyle değerlendirmeye çalışırız. Artı altı yaparsak Valkyrie kafalımızı almış oluruz. Ha, yapamazsak da artık kastıkça alırız. Yapacak bir şey yok. dört tane busumuzu da aldık. Hiçbir şey yakmayacağız. Şöyle anvil'i açalım. Yürüyelim. Artı ikiye bastım şu şekilde. Hem de videolarda item basmamı çok is-, isteyen insan var. Hatta basmazsam dislike atan da var. Yorumda yazıyorlar. Onların da bu şekilde gönlünü yapmış olayım. Hem de artı altı yaparsak bizim işimize yarayacak şu anda. Ki ihtiyacımız var Valkyrie kafalık için. Şöyle artı dörde atalım. Artı dört artı beş gelirse artı altı ben de hiç karışmayın. Artı dört geldi. Artı beş de gelirse artı altı bizim işimiz diyorum. Tamam, çok iyi. Abi artı beş geldi. Artı altı bizim işimiz. Bunu ton atma taktiğiyle artı altı yaparız bence. Böyle büyük konuştum da inşallah yakmayız. Hadi oğlum artı altı gel. Valkyrie kafalımızı alalım. Hazır olsun. İşte bu be. İşte bu. Artı altı kolluk basmayı başardık. Hemen bakalım pazarda ne kadarmış sel fiyatı. Artı altı önce sel fiyatına bakalım. Ayaklık yirmi, yirmi dokuz M. Kolluk otuz M'den pazarda. Buyu var mı? Bakalım.
yirmi yedi M'den de buyu varmış. Tamam, dursun şöyle bir. Bunu ben satmaya çalışırım şimdi. Valkyrie kafalık da otuz otuz beş M arasında. Hemen bunu da satıp kafalığımızı alalım. Burada buyu var. Bakın kolluk yirmi yedi M. Bunu atalım abi biz. Attım gitti. Sponsorumuz olan Game Satış'a otuz iki M'e teslim ediyoruz. Siteye sattık. Artık dört yüz cash çekip öyle alacağız kafalığımızı. Çünkü pazarda yoktu Valkyrie kafalık. dört yüz cash yükleyelim ve Valkyrie kafalığımızı alalım. Valkyrie kafalığımızı da aldık. Hemen şuradan kırdırıp karakterimizin son kez bir görüntüsüne bakalım. H P kırdıracağım. Canımız on dört K'ya gelsin o şekilde. Yanlış mı bastım? Cosplay item. Heh, Valkyrie Armor. H P. Evet abi. Valkyrie'mizi de kırdırdık. Şöyle giyelim Valkyrie'mizi de. Şuradan da göster diyelim. Evet. Karakterimizin güncel hali bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Bu bölümlük benden bu kadar. Yoruldum gerçekten. Artık kapanışı yapalım. Sponsorumuz olan Game Satış'ın ve Erdeviren Alım Satım'ın aşağıya ben linklerini bırakıyorum. İncelemek isterseniz oraya da gidip bakın. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Audio Jungle.